Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, yirmi beş yıl önce Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından temeli atılan ancak bir türlü tamamlanamayan Bandırma Kültür Merkezi inşaatını tamamlıyor. Proje modern etkinlik alanları ve sanat atölyeleriyle kültürel yaşama önemli katkı sağlayacak. Bandırma'nın Paşakent Mahallesi'nde yirmi beş yıl önce Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından temeli atılan ancak bir türlü tamamlanamayan Bandırma Kültür Merkezi otuz bir Mart yerel seçimlerinden hemen önce Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmişti. Göreve geldikten sonra konuyla ilgili vakit kaybetmeden harekete geçen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Bandırma Kültür Merkezi'ndeki çalışmaları yeniden başlattı. İnşaat çalışmalarının hızla ilerlediği projenin iki bin yirmi beş Aralık ayında tamamlanması planlanıyor. Bandırma Kültür Merkezi'nde inşaat çalışmaları son sürat devam ediyor. Binanın yarım bırakılmış olan kaba inşaatı hızla yapılmaya devam ederken, kaba inşaatın önemli bir ayağını oluşturan çelik çatı imalatında ise sona yaklaşıldı. Kaba inşaatın önümüzdeki iki ay içerisinde bitirilmesi hedefleniyor. Diğer yandan iç tesisat işleri de eş zamanlı olarak yürütülüyor. Elektrik, sıva, boya, seramik ve mobilya gibi aşamalar tamamlandıktan sonra iç ve dış çevre düzenlemesi aşamasına geçilecek.